Yaşam mimarı Ağaoğlu Yeşil Ekonomi'yi sunar.
Efendim, yeşil ekonomide zaman zaman size yeni iş alanları, yeni işlerle ilgili bilgiler veriyoruz. Bunların içinde çok enteresan olanları var. Biz de sizin gibi ilk defa tanışıyoruz. Bugün de öyle bir konuyla başlayacağız yeşil ekonomiye. Ardından kentsel dönüşümü Hatice Hanım'la konuşacağız. Çok önemli. Sonra da lojistik sektöründeki son gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önce yeni iş, yeni iş alanı e, dedik. Oradan başlayalım. E, konuğumuz e, gerçekten bu işin e, Türkiye'deki önemli isimlerinden biri. Esin Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bir ihtiyaçtan çıktı dediniz. Şu ihtiyacı bir anlatır mısınız? İhtiyacı anlatınca belki izleyicilerimiz de kavrar.
Anlatayım tabii ki. Ee, bizim C E O'muz bir gün Fransa'da bir Noel tatilinde ailesini ziyaret etmek istiyor. Şehrin birazcık uzağında yaşıyor ailesi. Ee, ama Noel tatili olduğu için tabii ki trenler, otobüsler, her şey çok yoğun. Ee, yollara bakıyor, yollarda arabalar var, bir tek sürücüler var ve bomboş aslında. Aklına şöyle bir fikir geliyor. Aynı...
Sürücüler var, arabaların içi boş.
Evet, yani yolcu yok, bir tek sürücü var arabada.
Evet.
Aklına şöyle bir fikir geliyor, işte internetten araştırma yapsam aslında benimle aynı yere gidecek bir sürücü bulabilirim. Ve ona da benzinini paylaşmayı teklif etsem beni aynı yöne götürür diyor. Ama internette bu araştırmayı yaptığında karşısına hiçbir şey çıkmıyor. Aslında fikir de buradan doğuyor. Madem yok.
Sonra karşına bir şey çıkıyor. Şimdi biz internetten bu araştırma yapınca dünyanın on dört ülkesinde karşımıza bir şey çıkıyor.
Aynen.
Bunların içinde Türkiye'de var.
Aynen yirmi dört Eylül, yani yirmi beş Eylül'de iki bin on dört senesinde Türkiye'de eklendi.
Evet.
Dolayısıyla on dört ülkede şu an aktifiz.
Şimdi ben e, Ankara'ya gitmek istiyorum. E, tek başıma seyahat edeceğim. İstanbul'dan Ankara'ya gitmek istiyorum. Sizin e, platformunuza e, üye oluyorum. Diyorum ki ben e, yolculukta arkadaş bulmak istiyorum yanıma. E, bir. İkincisi bu arkadaştan da şu kadar da para e, talep ediyorum. Öyle mi diyor?
Aslında amacı şu platformun, e, aracında boş koltukları olan sürücülerle aynı yöne giden yolcuları buluşturan bir platform. Amaç da her ikisi için de yolculuğu hem daha ekonomik hem de daha keyifli hale getirmek. Siz İstanbul'dan Ankara'ya gidiyorsunuz diyelim ki, sürücüsünüz ve aracınızda boş koltuklarınız var.
E, isterseniz ücretsiz e, iPhone ve Android uygulamalarından, isterseniz de web sitesinden girip e, Facebook hesabınıza kayıt yaptırıyorsunuz. E, sonrasında da aracınızda kaç tane koltuğunuz var, e, ne kadar benzin tasarrufu etmek istiyorsanız, e, yolcudan ne kadar bir katkı payı alacaksınız, bunu belirleyerek ilanınızı yayınlıyorsunuz. Tabii e, aynen tarihi belli ediyorsunuz, saati belli.
Sizin platformda yayınlanıyor bu. Evet.
Kalkış noktanız ve varış noktalarınız önemli. E, çünkü burada amacımız birazcık da e, yolcu tarafına kolaylık sağlamak. Eğer çok yakındaysa belki hakikaten evinin önünden bile alıyor olabilirsiniz çünkü yolcuyu. E, ve aynı güzergaha aynı zamanda gitmek isteyen yolcular da e, platform üzerinde arama yaparaktan istedikleri sürücüyle iletişime geçiyorlar. Sonuçta herkes yolculuk yapacağı kişiyi kendi seçiyor oluyor.
Ee, yani önce siz e, gidecek e, ve boş koltuğu olan insanları tespit ediyorsunuz. Onlar size başvuruyorlar. Bir e, şey oluşuyor. E, bir platform oluşuyor.
Havuz.
Yani bir e, talep edilecek bir yapı, altyapı oluşuyor. E, sonra da o bölgeye gidecek, o yöne gidecek insanlar o platforma girerek bunu görebiliyorlar mı?
Tabii ki şu an mesela İstanbul'dan Ankara'ya giden e, yolculukları arasanız şu an itibariyle yüz yetmiş bir tane yolculuk görebilirsiniz.
Size
Ve sizin aynen e, yüz yetmiş bir tane sürücü de diyebiliriz buna.
yüz yetmiş bir araç yolcu arıyor.
E, dolayısıyla sizin için uygun olan tarih ve zaman aralığına bakaraktan aynı zamanda bu sürücülere daha önce bırakılmış puanlamaları ve yorumları görebiliyorsunuz ki bu en önemli özelliklerden bir tanesi. E, dolayısıyla o yorumları da tarayaraktan işte aracına bakabilirsiniz. Birazcık daha hani e, rahat bir araç seçiyor olabilirsiniz. E, kullanıcıların, sürücülerin daha doğrusu kendileri için bıraktıkları kısa özgeçmişlerine bakabilirsiniz. O sayede iletişime geçip aslında e, yolculuk yapmak istediğinizi belirtiyorsunuz.
Burada puanlama da önemli tabii. Ben e, işte Ahmet Bey'le yolculuk ettim, çok keyifliydi diye not varsa altında eğer, e, onun daha çok tercih ediyorlardır değil mi?
Muhakkak e, ne kadar çok yorum ve puanlama alırsanız aslında bir sonraki yolcunun sizi seçme olasılığı daha yüksek. Aynı zamanda yolcular da puanlanabiliyor tabii ki, sadece sürücüler değil. E, dolayısıyla hani keyifli yolculuk yapmak için bence her iki tarafın da birbiriyle uyumlu olması çok çok önemli. E, dolayısıyla herkese özellikle önerdiğimiz şey de yolculuğunuz bittikten sonra lütfen birbirinize puanlama verin ve yorum verin ki e, bir sonraki noktada seçecek olan kişi.
Yolcuya da mı puanlama veriyorlar?
Tabii.
Ha, iyi yolcuydu.
Tabii yani konuşuyor, e, şöyle bir şey var aslında.
Sohbeti tatlıydı.
Sohbeti tatlı için başka bir nokta daha var, onu da anlatayım. E, herkes kayıt olurken platforma e, kendisiyle alakalı olarak ne kadar sohbet etmeyi seçtiğini, e, sevdiğini seçiyor. İşte az sohbet etmek istiyorsa başka bir şey seçebiliyor. Çok sohbet etmek istiyorsa işte ben bla bla blayım diyebiliyor. Aslında şirketin ismi de buradan geliyor. Dolayısıyla e, Türkiye'de bizim gördüğümüz kadarıyla şu an istatistiklerden çok sohbetli, bol sohbetli geçen yolculuklar oluyor.
Ha, güzel. Şimdi tabii bu e, bizi de çok, yani bizim programın adını da çok yakından ilgilendiriyor. Ee, Ankara'ya iki araba ya da üç araba gitmektense bir araba gitmiş oluyor. Daha az e, benzin tüketimi oluyor, hem ülke ekonomisine katkı oluyor, hem e, kişilerin kendi ekonomilerine katkı oluyor, hem de doğaya daha az e, zarar vermiş oluyoruz. Böyle de bir tarafı var tabii. Yeşil tarafı da var işin.
Doğru, yani platform olarak baktığınızda zaten işin doğası gereği gerçekten dediğiniz gibi işte şehirler arası yollardaki araç sayısını azalttığı için çevreye bir katkısı var. E, şu ana kadar toplamda üç milyar kilometreden fazla paylaşılan yolculuk e, mesafesi var.
Yani üç milyar e, kilometre, kilometre daha e, az kullanılmış. Öyle mi?
Aynen e, ve baktığınız zaman yedi yüz bin ton karbondioksit salınımının engellemesine e, çok büyük bir rakam.
Engelleme. Büyük bir rakam yani. Ama bu dünyada tabii. Türkiye'de.
Bu dünyadaki evet bütün şeyler.
Ha.
E, Avrupa'da baktığınızda araçtaki ortalama kişi sayısı bir nokta yedi. BlaBlaCar'lı araçlara baktığınızda iki nokta sekiz. E, dolayısıyla hani araçlardaki kişi sayısını arttırıyor. Dolayısıyla iki araç yerine bir araç gidiyor oluyor.
Bazı ülkelerde şöyle uygulamalar var. E, bunu teşvik etmek için. Yani daha doğrusu çok insanın aynı araçta seyahat etmesini teşvik etmek için. E, mesela e, işaretli güzergahlar, yol güzergahları var. Orayı tek başına e, araç kullananlar kullanamıyor.
Doğru.
Arabanın içinde üç kişi varsa, dört kişi varsa onlar sadece kullanabiliyor. E, böyle arabanın içindeki kalabalık e, kalabalığa, yani daha kalabalık arabalara özel yollar, tahsisli yollar yapılmış. Mesela bu da e, yine e, karbondioksit salınımını, e, doğayı koruma, çevreyi koruma noktasında alınmış bir karar.
Kesinlikle.
Burada da aynı şey söz konusu. Yani hem o tür yolları kullanabiliyor bu araçlar. Türkiye'de yok o tür yollar ama e, dünyada, dünyanın birçok yerinde var. Hem de e, yani sonuçta ülke ekonomisine, Türkiye ekonomisine, doğaya vesaireye çok önemli bir katkı yapıyor. Dünya böyle şeyleri arayacak herhalde, değil mi? Yani yani bir sürü şey gelişiyor, olumsuz işte en fazla yağmur, en fazla kar, en fazla güneş gibi enli şeyler yaşamaya başladık son dönemde.
Kesinlikle, yani şu anda.
E, iklim değişikliği nedeniyle, küresel ısınma nedeniyle e, buna önlem olarak bu tür çabalar, yani sadece ekonomi değil işin içinde, bu tür çabalar gelişecek diye düşünüyorum. Bu, bu yani bir ihtiyaçtan doğmuş ama aynı zamanda şey tarafı da e, çevreci olma özelliği de olan bir uygulama diyebiliriz aslında.
Kesinlikle, yani hem kendi doğasından dolayı öyle. E, ayrıca şirket, şirket olarak e, yeşillendirmeyi de teşvik eden bir şeyimiz var. Herhangi bir çalışanın mesela doğum gününde aslında gidip bir ağaç dikiliyor. E, veya baktığınızda şu ana kadar hani e, Peru'da ve özellikle Gana'da çok fazla yeşillendirme çalışmalarımız da var. E, işin doğasına ek olarak aslında biz de birazcık daha doğaya katkı sağlamayı amaçlıyoruz.
Efendim bu Türkiye'de yaygınlaşır mı? Yani Türkiye'de uyar mı, tutar mı, tutmaz mı onu soracağız da.
Dünyada tutmuş ama. Dünyanın on dört ülkesinde var. Bazı ülkelerde de çok fazla kullanılıyor. Onları anlatır mısınız?
Doğru. Çıkış noktası Fransa zaten. Dolayısıyla e, ilk orada başladığı için de en büyük e, kullanım yerlerinden bir tanesi Fransa. E, sonrasında Avrupa'daki birçok markette var, işte İspanya olabilir, İtalya olabilir. İki gün önce Hindistan'da e, ilk defa aslında Asya tarafına doğru bir açılım yaptık. E, Türkiye'de daha çok yeni, üç aylık bir e, proje. Ama yurt dışında baktığınızda şu an toplam olarak her ay iki milyon kişi e, yolculuğunu bizim aracılığımızla paylaşıyor.
Bundan yararlanıyor.
Toplamda da on milyondan fazla üye var şu anda platformda. Bütün.
on milyon üye var.
Evet.
iki milyon insan da seyahat etmiş bu şekilde.
E, her ay ediyor aslında. Yani şu ana kadar etmiş değil, her ay ediyor.
Her ay ediyor. Hı.
E, Türkiye'de de e, biz Temmuz ayında büyük bir yatırım aldık. E, bu yatırımın da asıl amacı aslında uluslararası genişlemeye e, birazcık destek vermesiydi. Ondan sonra da ilk olarak gelinen pazar aslında Türkiye pazarı. E, bunun içerisinde tabii birçok farklı kriter var. Bunlardan bir tanesi çok genç bir nüfusa sahip olmamız, benzinin e, nispeten pahalı olması ve büyük şehirler arasında aslında uzun kilometreler olması gibi e, şeyler var.
Bir de karayolunu seviyoruz. Tren yolları yok bizde.
Seviyoruz. Yani tabii şu anda gelişen bir sürü hızlı tren projeleri var. E, ama Avrupa ile oranla baktığımızda tabii ki daha az kullanımı. E, dolayısıyla hani birazcık daha bu topluluğun Türkiye'de de olması ve bu kavramın e, Türkiye'de de oturması amacıyla üç e, Eylül ayında daha doğrusu girişi yaptık pazara.
Yaptınız. Ee, Türkiye'de de büyük. Peki şöyle, yani nasıl güveneceğiz, ne yapacağız falan gibi sorular geliyor mu?
E, geliyor tabii ki, her pazara ilk girdiğinizde aslında bu sorular geliyor. Türkiye'ye özel bir e, soru değil. E, bunun için de birçok önlem almaya çalışıyoruz. Çünkü bizim için o güvenilir topluluğu oluşturmak çok önemli. E, bunlardan bir tanesi sisteme kayıt yaparken Facebook hesabınıza giriş yapıyorsunuz. E, dolayısıyla gerçek kişi olduğunuzu bilmek istiyoruz. E-posta adresiniz ve cep telefonunuz doğrulanabiliyor. E, ve demin konuştuğumuz gibi aslında en önemlisi daha önce sizinle seyahat eden kişilerin sizin için bıraktığı yorum ve puanlamalar. E, aynı zamanda bir üye ilişkileri ekibimiz var. Herhangi bir noktada onlardan da destek alabiliyorsunuz. E, ne kadar kendinizle ilgili bilgi bırakırsanız aslında karşınızdaki tarafın size güvenmesi de o kadar çok oluyor. Ama sonuçta iletişime birbiriyle geçtiği için sürücü ve yolcular kiminle seyahat edeceğine sonuç olarak kendisi karar veriyor.
Yani e, bu güvenilirlik şeyi bir kulüp haline dönüşecek ve oradan dolayı ortadan kalkacak diye düşünüyorsunuz anladığım kadarıyla. Yani hep böyle puanlamalar vesaire falan. Bu arada bazen belki suistimaller de olacak. Onlar dışlanacak falan. Süreç içinde oturacak bu iş diyorsunuz.
Tabii yani
Mesela kaç üyeye hedefliyorsunuz siz bir yıl içinde?
e, Türkiye'de bir üye hedefimiz yok. Yani şu anda evet topluluğu büyütmek istiyoruz ama asıl amacımız hani onlara değer kataraktan birazcık daha bu işin yaygınlaşıyor olması. E, dolayısıyla hani sayılar yerine bizim için ne kadar katma değer sağladığımız ve memnuniyet önemli.
Felsefe, felsefenin oturmuş. Peki en çok hangi güzergah tercih ediliyor şu anda?
E, İstanbul, Ankara ve İstanbul, İzmir gibi güzergahlar tabii ağırlıklı.
İstanbul. Abi.
Ama Adana, e, İzmit, Antalya gibi illerden de çok fazla çıkışlı yolculuklar var.
Var. Evet, e, yeni bir iş. E, sen nereden bu işe bulaştın?
Nasıl oldu?
Ee, benim şans eseri
Sen de e, işte seyahat edecektin, şey bulamadın. Patron gibi mi?
yok, o kadar güzel bir hikayem yok benim aslında. Ben hani birazcık dijital kökenliyim. Hani işin e, aslında aslında baktığınızda da birazcık dijitalle ağırlıklı. Dolayısıyla hani ekiple tanıştık yurt dışındaki ve hani yaptıkları çok güzel bir şey. Çok inandım projeye.
Önce kullanıcı mı oldun yoksa?
E, kullanıcı sonradan oldum. Çünkü hmm. Türkiye'de daha e, lansmanı olmamıştı biz tanıştığımızda.
Yok hayır, Fransa'da kullanıcı olup buraya onu o, o şekilde mi?
Yok, Fransa'da da, yani Fransa'ya gitmedim. Burada görüşmelerin hepsini tamamladık. Sonrasında kullanıcı oldum. Ama çok güzel bir şey. Yani hem e,
Hiç kullanmayı denedin mi mesela? Hani böyle şey olur ya, e, eskiden padişahlar e, tebdili kıyafet yapıp e, şey yaparlarmış. Sistemi kontrol etmek için e, böyle başka bir e, şekilde, yani şirketin başında ülke müdürü olarak değil de Esin olarak gidip hiç kontrol etmeyi denedin mi?
biz onu sık sık yapıyoruz. Aslında şirketteki en büyük felsefelerden bir tanesi de hani bütün e, şirket çalışanlarının sistemi kullanması. Ama kendi kimliğinizle de bunu yapabilirsiniz. Birazcık hani o toplulukla birebir temasımızın olması bizim için en önemli şey. O yüzden herkes bunu yapıyor. E, hatta e, işte belli içeride eğer seyahat ettiğiniz kişiler varsa onlara verebileceğiniz hediyeler vesaire gibi ufak programlar da var. Dolayısıyla zaten kendiniz denemezseniz hani inanmıyorsunuz demektir. Öyle bir şey mümkün değil bizim şirkette.
Mümkün değil. Evet, çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu, bu tür yeni işler, yeni iş alanları e, Türkiye'de gelişir.
Ben teşekkür ederim.
Niş diyoruz bunlara, böyle yeni iş alanları ilginç e, ve e, gerçekten ülke ekonomisine katkı sağlayabilecek iş alanları. E, size başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Evet, e, yeşil ekonomiye katkı sağlayacak bir alanı e, konuştuk ilk bölümde. Şimdi kentsel dönüşümü, esas Türkiye'nin çok temel meselesi kentsel dönüşümü e, değerlendireceğiz. Bu konuda e, kitap yazmış, çok önemli mesajlar vermiş bir konuğumuz var. E, bizden ayrılmayın lütfen. Onu çok önemli bilgiler aktaracak size.
Yaşam mimarı Ağaoğlu'nun sunduğu Yeşil